Kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma. Kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma ilkesi Konfüçyüs tarafından ortaya konulan ve altın kural olarak bilinen temel bir ahlaki prensiptir. Bu ilke empati kurmayı ve başkalarına karşı saygılı bir tutum sergilemeyi vurgular. Başkasının yerine kendini koyarak onlara zarar verecek veya rahatsız edecek davranışlardan kaçınmayı öğütler. Empati ve saygı. Başkasının size yapılmasını istemediği bir şeyi onlara yapmamak, empati kurmanın bir göstergesidir. Kendi rahatsız olacağınız bir durumu başkasına yaşatmamak, saygılı bir ilişki kurmanın anahtarıdır. Evrensel bir ilke. Bu kural özel hayattan meslek hayatına kadar pek çok alanda geçerli olan evrensel bir tavsiyedir. Karşılıklı yardımlaşma. Konfüçyüs'ün bu sözünün devamında kendin ayağa kalkmak istiyorsan başkalarının da kalkmasına yardım et ve kendin başarı kazanmayı arzuluyorsan başkalarının da başarıya ulaşmasına yardım et gibi ifadelerle karşılıklı yardımlaşma ve iyilik yapma vurgulanır. Evet, bu alıntı tabii ki internetten, Google'den ve böyle bir yazıyı paylaşmamın sebebi sizlerle bugün sizin de bildiğiniz gibi Türkiye'de, dünyada öyle çok olaylar oluyor ki akıl mantık almıyor. Bilhassa bizim vatanımız Türkiye'de öyle olaylar oluyor ki yani millet ufacık bir şeyde hemen cinnet geçiriyor, birbirini bıçaklıyor, trafikte olsun hemen ufak bir şeyde sopaları çekip birbirlerine girişiyorlar. Bundan 2-3 gün önce yani gerçekten bir haberle yıkıldım. Bir tane gencecik kız 20-21 yaşlarında Eski arkadaş diyorlar bunlar. Eski erkek arkadaş diyorlar bunlar. Aslında bu çok berbat bir kelime benim için. Ama şimdilik böyle diyeceğiz. Eski bir erkek arkadaş tarafından konuşulmak için bir yere çağrılıyor. Ve yeni arkadaşıyla eski arkadaşı birleşip bu kızcağızı ağzını burnunu kırıyorlar, saçlarını bile yolmuşlar. Yani kızcağız öyle diyor. Onlar aslında beni oraya öldürmeye gelmişler. Öldü diye bırakıp gittiler. Hatta oradaki kişiler, yani orada çok kişiler seyre bakıyorlarmış, yardım etmemişler. Oradan bir de polis arabası geçiyormuş. Bir polis arabası bütün bunları görüyor ve polis arabası da durmuyor, devam ediyor. İşte bu kadar. Sonra trafikte biliyorsunuz her gün trafik kazalarında canlar veriyoruz. Neden? Çünkü hiç düşünmüyorlar, dikkat etmiyorlar. Düşünmemek, dikkat etmemek aslında cinayettir yani. Cinayete bile bile cinayettir yani bu. Sonra köpek saldırılarında ölenler say say bitmez. Yani işte onun için sizin ile bu Konfüçyüs'ün bir altın kuralını paylaştım. Umarız faydası olur. Ve tekrar diyoruz, tekrar diyoruz, kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma. Evet, kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma. Confucius demiş bunu ve bugün halen geçerlidir bu. Umarız yani bir faydası olmuştur. Herkese esenlikler.